Evet, Yalova Gazetesi'nin Spor Saati serisinde çok önemli Yalova'nın spor insanlarını ağırlamaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Yalova'nın en önde gelen kickboks sporcularından Ömer Allar. Ömer Bey, öncelikle çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Bizi şu an Dövüş Akademisi'nde ağırlıyorsunuz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ne demek? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dilerseniz bizim klasik girişimiz vardır. Şöyle başlayalım.
Tabii ki.
Ömer Allar kimdir? Bize kendinizi kısacasıyla tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Ömer Allar 87 doğumlu. 1987 doğumlu. Yalova'da doğdum. Yalova'da büyüdüm. 95 yılında Ali Kamberoğlu hocamızın yanında başladım. 1995'ten beri bu sporu yapmaktayım. Kickbox'ta da, Muay Thai'da da, Wushu'da da Türkiye'de, Avrupa'da ve dünyada derece elde ettim. Profesyonelde de devam ediyorum hala da. Emekli olmadım. Allah'ın izniyle 1-2 seneye kadar büyük bir ihtimal emekli olacağız. Hala devam etmekteyim. Şimdi bir yandan da öğrenci yetiştiriyorum. Bir yandan işte özel dersler veriyorum. Yalova'da eğitim vermeye durmadan devam.
95 yılında başladığınızı söylediniz Ali Hoca ile, Ali Kamberoğlu ile.
Evet.
Peki o başlama hikayeniz nasıl oldu? O nasıl gelişti? O hikayeyi bize anlatabilir misiniz biraz?
95 yılında nasıl başladı? Küçükken babama şunu söylüyormuşum ben. İşte baba bize karate kutusunu yolla, karate kutusunu yolla diyormuş o zaman dilimle. Daha 5-6 yaşındayız gördüğümüz şeylerle. Sonra işte hocamı tanıyormuş daha evvelden babam. Bizi götürdü salona bir bıraktı. Bırakış bırakış. Hocam da sağ olsun tuttu elimizden. Allah ondan bin kere razı olsun. Onunla beraber çok çok yollar kat ettik. Çok çok güzel işler başardık. Ve hala da başarmaya devam ediyoruz. Şimdi böyle bir yer açtık. Hala da mesela burada değil de orada antrenman yapmayı daha çok seviyorum. Hala gidip orada antrenman yapıyorum. Yani hocamızı hala bırakmadık. Devam ediyoruz hocamla yolda devam etmeye.
Yaklaşık 30 senedir Ali Hoca ile tanışıyorsunuz ve birlikte bir hikayeniz, geniş bir hikayeniz olmuş.
Tabii ki.
Peki başlarken kickboksa çocukken böyle bir izlediğiniz bir şeyden falan etkilendiğiniz bir şey oldu mu?
Tabii ki.
Çoğu insan mesela izlediği filmlerden, işte Van Damme filmlerinden, Jackie Chan filmlerinden çok etkileniyor. Sizin böyle bir hikayeniz var mı?
Yani bu hikayenin detayları var. Biz başlamamın sebebi tabii ki belli. Birazcık da hani dışarısı vahşiydi. Vahşi olduğu için hani bizim canımız acımasın. İşte bir şey olmasın bize. Ayakta duralım, dik duralım dediğimiz için birazcık da oldu. Tabii ki filmlerden ondan sonra etkilendi tabii ki de birazcık da dış etkenler de bizi oralara itti.
Kendinizi korumak için. Dilerseniz biraz daha özele girelim. Peki maçları profesyonel olarak hala devam ettiğinizi söylediniz. Şu an aktif olarak sporcu yetiştiriyorsunuz ama kişisel olarak maçlara hazırlanırken neler yapıyorsunuz? Performansı Performansınızı sürekli yüksek tutmak için hangi özel tekniklere odaklanıyorsunuz?
Şöyle, şimdi maç dönemi antrenmanları farklı, normal rutin antrenmanlar farklı. Normal rutin antrenmanlarında işte haftada 3 gün yaparsın. Ama maç dönemlerinde bunu her güne yayarsın. Her güne yayarsın ve 3 antrenman, ondan sonra maça yaklaştığın zaman işte son bir ay kala işte 2 antrenman, 1,5 ay kala 2 antrenman. Ondan sonra işte son bir hafta, 1,5 haftaya kala bir antrenman düşürürsün. Yani o da dinlenme amaçlı, son birkaç gün daha doğrusu diyeyim ben size. Ne yapıyorsun? Yoğunluk antrenmanları oluyor. Patlayıcı kuvvet antrenmanları ayrı, teknik taktik ayrı, işte kuvvet ayrı, kuvvete dayanıklılık ayrı, ayrı ayrı antrenmanlarla yüklenmeler yapıyorsun vücuda. Ya o da tabii ki maç dönemiyle normal dönem arasında dağlar kadar fark var. O maç dönemine girdiğinde, maç dönem antrenmanlarına girdiğinde birazcık yıpratıyorsun kendini tabii ki.
Kampa mı alıyorsunuz kendinizi yine?
Yani kamp olsa daha iyi olur ama tabii şu hayat şartları Türkiye belli. Hem çalışmam lazım, hem antrenman yapmam lazım. Bunu devlet tabii ki bunu karşılamadığı için mecbur çalışmam lazım. Ondan sonra ne yapıyorum? Hem çalışıyorum hem bir yana spor yapıyorum. Türkiye'mize faydalı olmaya çalışıyoruz bir yandan da.
Bu benim kişisel olarak merak ettiğim bir soru var. Dövüş sporu yapan insanlar, hem bu Türkler olsun, yabancılar olsun, maça hazırlanırken kategoriler var. Kilo kategorileri.
Tabii ki.
Sizde de kilo kesme durumu var mı?
Var.
Bundan zorlanıyor musunuz mesela?
Var. Ben bununla ilgili mesela maç dönemine girdiğimde 6 kilo verdim bilirim. 8 kilo verdiğimi bilirim. Sezgin hocam da buna şahit. Yani 9 kilo verdiğimi bilirim. Daha evvelki şartlara. Sonra baktım ki ben vermeyeceğim kilo dedim. Kaç kiloyum? İşte sallıyorum işte 65 kilo var. 66 kilo çıkıp ben 70 kilo Türkiye şampiyonu olduğumu da biliyorum mesela. Vermiyorum artık kilo. Kilom neyse onda giriyorum. Zaten gücüm kuvvetim yerinde.
Yani kilo kategorinizi yüksekten.
Antrenman da yapıyorsam ya yüksekten ya o an ne müsaitse benim vücudum. Yani düşmeye gerek yok. Neden? Güçten gidiyorsun. İstemsiz güçten gidiyorsun yani. Güçten gitmemek için de o seviyede ilerlemen daha iyi.
Peki kariyeriniz boyunca en zorlandığınız anı paylaşır mısınız? Bu zorluğu nasıl aştınız? O deneyimin size neler kattı kişisel olarak?
Çok var. Sporu bırakma dönemim var. İşte bıraktım artık çünkü olmuyor dediğim zaman var. Geri dönüşümüm var. İşte o geri dönüşümdeki o etkenler var. Biraz da dış etkenler, birazcık ailesel boyutlar falan filan bayağı bir karışık. Ama mesela maça girersek spor amaçlı bunu bana soruyorsanız birkaç tane maçım var o şekilde. Abondene olduğum, işte kureki olduğum maç da var. O artık bitiyor maç dediğimizde mesela bir yumruk yemiştim, ters bir yumruk. Benim burnum, işte göz kapağımın alt tarafında 4 tane kırık oluştu. Ondan sonra gözüm komple kapandı. Ona rağmen maçı çevirdim.
Bir de bu ilk roundda oluyor. İlk roundda ben bu darbeyi yememe rağmen ikinci roundda da üçüncü roundda da çevirmeye başardım. Tabii ben ona saydırdım vesaire falan.
Kırıldığını fark etmiş miydiniz peki?
Ya fark etmedim de yani komple şu gözüm görmüyor. Sol gözüm hiç görmüyordu mesela.
O an ne hissediyorsunuz mesela? O olayı yaşadınız, gözünüzün bir tarafı şişti, doğru düzgün göremiyorsunuz belki. Karşınızda da bir rakibiniz var. Yani nasıl yenebileceğinizi düşünüyorsunuz? O iradeyi göstermek kolay bir şey mi?
Ya değil tabii ki. Başkası mesela normal şu anki sporculara bakıyorum. Oram acıdı, buram acıdı, pat diye bırakırlar maçı. Benim kolum döndüğünü de biliyorum. İşte Sezgin hocam da biliyor bunu. Kolum terse dönmüştü. Ben hala öyle dövüştüm 3 round daha. Ondan sonra elim bana bakıyordu ters taraftan. İşte ne bileyim gözüm işte kırıldı. 4 yerinden kırılmış meğersem. Gözüm kapandı. Hala devam ettik. O anda kırık veya herhangi bir şey düşünmüyorsun. Çünkü ben bir sene boyunca, 1,5 sene boyunca o maça odaklanmışım. O maçı istiyorum. O maçı ben almam lazım. Yani başka bir şey hiç umurumda olmuyor ama şu an gençlere söylüyorum, olması lazım. <laughs> Kesinlikle sakatlandı devam etmesinler. Bir sene, 1,5 sene çektim acısını sonra. Düzeldik Allah'a şükür. Mesela alçıyı çıkarttım gittim, ben bir daha Türkiye şampiyon oldum. Ondan sonra onu yapmaması <laughs> lazım normalde.
Çok kısa. Normalde biraz daha ara verip iyileşmesini beklemek.
Tabii ki. Tabii ki. Mesela göz kırıklarım vardı. Federasyon o zaman 5 tane kişi, 5 kişi, bir tane sporcu bizi İtalya'ya yollayacaktı mesela Dünya Kupası'na. Ona raporlarımı yolladım, giremedim. Sonra profesyonel maç teklifi geldi. 3 ay sonra gittim ona girdim mesela, kör olma riskim vardı. Dövüş istiyorsun mesela. İtalya'yı kaçırdım. Gidemedik ona. 3 ay sonrası da gittim tekrar bir profesyonel maçı daha yaptım. Onu denedik. O zaman dünya şampiyonu olmuştuk işte.
Peki dövüş sporlarının diğer sporlara karşı avantaj ve dezavantajları nedir? Siz baktığınız zaman ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi diğer branşları kötülemek istemiyorum. Hepsini çok seviyorum. Ben badmintonundan tut işte basketboluna, futbol hariç. Futbol oynarım bu arada, yani o sevme anlamında çok sevmiyorum. Ondan sonra yani değer verilen sporları çok seviyorum. Diğer branşlara göre her branş kendine göre bir disiplin fark ettiriyor ama bu branş farklı. Burada sen yalnızsın. Burada bir darbe var. Burada bir savaş var. Burada bir mücadele var. Bir koşmuyorum. Herhangi birisi yanımda koşup koşmuyor veya işte bir şey fırlatmıyorum. O da benimle beraber bir şey fırlatmıyor. Belli bir mesafe, belli bir yol kat etmiyoruz. Burada bildiğin savaşıyorsun. Bizim atasporumuz aynı zamanda biliyorsun dövüş. Yani bir ciddi atasporumuz bizim. Yani biz Osmanlı'yı bile vura vura kıra kıra almışız <laughs> o zamanlarda. Şimdi burada da birebir mücadele ettiğin için diğer sporlara göre bence daha disiplin gerektiriyor. Diğer sporlara göre bence daha çok çalışmak gerektiriyor. Burada yalnızsın. Sen teksin. Başarı da senin, başarısızlık da senin. Yani burada senin ne arkadaşın var, ne amcan var, ne dayın var, ne bir şey. Hiç kimse burada sana yardım edemez. Buraya çıktığında antrenmanda nasıl ter döktüysen orada da kan dökmeyi bileceksin.
Bir de benim kişisel olarak merak ettiğim bir soru daha var.
Tabii ki.
Siz çok uzun yıllar boyunca kickbox yaptınız, çok profesyonel seviyelerde. Bu bildiğim kadarıyla kickbox'un en üst noktası K1 organizasyon değil mi? Dövüş şampiyonası açısından.
K1'di. Şimdi işte Infusion'lar çıktı, Glory çıktı. Ondan sonra tabii ki ünlüydü.
Bir dönem K1 çok ünlüydü, Türkiye'de ünlüydü.
Evet.
Çok ünlü sporcular vardı. Bedri abi,
Mesela Türkiye'den mesela bu seviyeye en çok ulaşan, çok severim kendisini. Örnek de alırdım küçükken. Hatta benim yaklaşık bir 16-17 tane nakavtım var geri tekmeyle. Serkan abi var mesela. Serkan Yılmaz dediğimiz.
Serkan abi,
Tabii ki. Şu o en üst seviye o çıktı şu ana kadar. Bir de Gökhan Saki var.
Gökhan Saki. Peki sizin diğer isimlere baktığınız zaman idol olarak aldığınız, ya bu çok iyi dediğiniz sporcular oldu mu? Mesela son dönemlerde şimdi kendisi kickbox yapmıyor. UFC'ye geçti. Alex Pereira kickboxçu. İki tane siklette şampiyonluğu vardı K1'de. Bunun gibi iyi isimler, hiç beğendiğiniz isimler var mıydı?
Tabii ki mesela Khabib'i beğenirdim. Adım mesela sadece boks var, sadece tekme yok, güreş de var. Alex Pereira ayakta da dövüşüyor, yerde de dövüşüyor mesela. Bu benim hoşuma gidiyor. Mesele şey yok bende. Örnek aldım tabii ki işte Khabib'di MMA'den, işte Khabib'di, kickbox'tan işte Gökhan abiydi, Serkan abiydi. Eskilerden örnek aldığım var. Mesela Tayfun Özcan var. Bizim genç bir çocuk var mesela. UFC dövüşüyor. Şimdi One organizasyon dövüşüyor galiba şu anda. O çocuk da iyi. Ama eskilere baktığımda tabii biz onlarla büyüdüğümüz için bunlar genç çocuklar. Ama baktığın zaman işte Gökhan abi, işte baktığın zaman Serkan abi, işte baktığın zaman işte eskilerden işte boks, mesela boks. Boksta da mesela Golovkin var. Golovkin'in mesela boksunu takip ederim. Lomachenko var Ukraynalı, onu takip ederim. Yani sadece bir şeye dayalı değil. Ben diğerleri gibi ben kickboksçuyum işte boksa bakmam, işte MMA'ye bakmam değil. Hepsinin tekniğini farklı farklı. Mesela ben karate derslerine gidiyordum. Ben güreş derslerine gidiyordum. İşte ben boks dersine gidiyordum küçükken. Yani hepsine bir şey kapıyordum.
Dövüş sporlarının çeşitli uzmanlık alanlarından hep her taraftan faydalanmaya çalıştınız.
Hala da öyle. Kesin. Ya hepsi antrenmanlara giriyordum sürekli. Yani ben çekinmiyordum. Beyaz kuşaklara bir antrenman yapıyordum. Ben Türkiye şampiyonuyordum. Gidiyordum işte Antalya'daydım o zaman. Kickbox, diğer işte boksa giriyordum. Beyaz kuşaklarla işte ilk başlayanlarla beni antrenmanlara sokuyordu. Bilmiyorlar çünkü benim o zamanki durumumu. Onlarla beraber antrenman tekrardan temel yapıyordum yani onlarla beraber.
Peki bu sporun size kattığı en büyük beceri ve özellik nedir sizce?
En büyük beceri diyorum. Yani
Ya hayatınıza ne gibi olumlu özellikleri katmış olabilir sizin için?
sabır, mücadele, yani bitmemesi, hayatın hala devam edebilmesini bana bu öğretti spor. Bu spor beni aldı, resmen büyüttü. Bu spor beni sokaktan çıkarttı. İşte bir sporcu yaptı, milli sporcu yaptı, Avrupa ve dünya dereceleri etti. Bu spor beni öğretmen yaptı.
Ya bu spor benim hayatımı değiştirdi. Bak şimdi ben nereden nereye, şu an mesela bakıyorum, bu spor olmasaydı ben kim bilir ne olurdum. Belki bir inşaatta bir malzemeci, bir işte tuğlacı vesaire ne bileyim bir şey olurdum. Veya bir tersanede çalışırdım. Herhangi bir hani gücüm de var olduğu için gider gücümün yettiğince bir işler yapardım. Ama şimdi insanlara bir şeyler öğretiyorum. İnsanlara bilgimi aktarabiliyorum. Beden eğitimi öğretmeniyim. Her türlü atanamasak da. <laughs> Ondan sonra tabii atama mesela kazandığımız yerde atamadı hala devlet.
Evet, en büyük problemlerden bir tanesi.
Ondan sonra bu yüzden çoğu milli sporcu müzdarip. Onu da söyleyelim. Öyle.
Bu sporu siz yaklaşık 30 senedir yapıyorsunuz. Çok uzun bir süre geçmiş. Hiç sıkılma gibi durum olmuyor. Motivasyonunuzu yukarı tutmak için mesela neler yapıyorsunuz? Hangi yöntemleri kullanıyorsunuz? Zor zamanlarınızda sizi motive eden kaynaklar ne oluyor?
Şöyle bilgi. Ben öğrenmeye aç bir insan olduğum için her şeye böyle bakıyorum. Hala mesela telefonumdan bakıyorum, araştırıyorum. Hala da. Ne kas sistemleri, işte anatomik muhabbet, hepsi, her şey. Ben burada birisinin, yeni gelen birisine bir şey öğrettiğimde ve onun öğrenebildiğini gördüğümde bu beni motive ediyor. Öğretmek beni aşırı şekilde motive ediyor. Sıkılmadım. Bak yaşım 37, 38, hala şu an kemer maçına çıkacağım. İşte dövüşeceğim. Hala da. Beni ne motive ediyor? İnsanların burada eğitim anlamında öğretebilmek beni aşırı şekilde motive ediyor. Bir de bu bir aşk. Yani hakikaten bu bir sevgi, bitmeyen bir sevgi. Bununla başladım. 30 yıl oldu. Hala da dövüşüyorum. Hala da bir mücadele içerisindeyim. Yani sıkılmadım. İnşallah sıkılmadı istemiyorum yani. <laughs> Sıkılmamam gerekiyor.
Peki bu spora yeni başlamış genç sporculara tavsiyeniz nelerdir? Çeşitli zorluklar oluyor çünkü sakatlık gibi olumsuz şeylere biraz açık bir spor hale geliyor dövüş sporları.
Evet.
Bu tip şeylerle karşılaştıkları zaman sizin tecrübeleriniz ne diyor?
Evet.
Neler yapmalılar?
Öncelikle telefonu eline bırakmalı abi hepsi. Yok senin için demedim. <laughs> Kardeşim. <laughs> Sen bakabilirsin. Telefonu eline bırak. Yani bakıyorum sporculara mesela iki tekme, yumruk, iki tekme, iki yumruk atmayı bilen çocuklar TikTok'tu. İşte sosyal medyada falan filan. Abicim senin maçın var. Maçına odaklanmalısın. Biz telefon görmedik. Hoca telefon sokmuyordu salona. Cebine koyardın. En son dersin sonunda bakardık telefona. Ondan sonra ne bileyim yani telefonla bir işimiz yoktu. Çünkü iş odaklısın. Bir de çocuklara şu bir sabır etme yok mesela şu an gençlerde. Bir işi seviyorsan yapacaksın. Bir işi seviyorsan ter akıtacaksın bu işi. Eğer sen bu işe ter akıtmıyorsan senden bir şey olmaz. Bir defa olursun, ikinci defa da Allah sana nasip etmez. O yüzden Sürekli çalışman gerekiyor. Sabretmeleri gerekiyor. Acı çekeceksin, kırılacak bir tarafın, bir tarafın çatlayacak, sakatlanacaksın, o olacak, bu olacak, bırakmayacaksın. Mücadeleyi bırakırsan bitmiştir. Olmaz.
Yeni nesile ait en büyük eleştirilerden bir tanesi, sizin de dediğiniz gibi çok kolay sıkılabilmeleri, sabretmemeleri ve odak noktalarının hemen dağılması.
Evet.
Siz çok genç sporcularla da çalışıyorsunuz. O zaman böyle bir kuşak farklılığı hakikaten var. Yeni nesil ile eski nesil arasında.
Var. Var. Ve aşırı kuşak farklılığı var. Çünkü çocuklar şu anda dediğim gibi bu internetten çıkamadıkları için dediğim gibi yine telefona bağlayacağım olayı. Veya işte bilgisayar oyunları vesaire falan. Yani artık geleceğimiz nereye gidiyor bilmiyorum. Yani bizim torunlarımız da bu işi kim öğretecek onu da bilmiyorum. Çünkü yani her şey oturmuş bir sosyal medyaya düşmüş. Yani bu da bize gerekli. Şimdi bakıyorsun herkes bilinçlenmiş şu anki mesela bizim kuşaklarımız şu an tabii hepsini yaban atmıyorum. Tabii gençler de var mesela buraya gelip mücadele eden, çalışan, hocam ben bunu yapacağım diyen çok arkadaşım var. Onları alnından öpüyorum. Hele ki kız çocuklarımızı alnından öpüyorum. Çünkü istiyorlar. Yani dışarıda da gezebilirler, sahilde de dolaşabilirler. Ama geliyorlar burada antrenman yapıyorlar. Bunlar benim için büyük bir gurur. Bir şey öğrenmeye aç olan insana ben varımı yoğumu veriyorum. Ama geliyorlar mesela buraya da bakıyorlar iki yumruk iki tekme atmayı öğrenen. Dediğim gibi yine TikTok işte birazcık havalara çıkıyorlar. Bu da beni üzüyor. Yani geleceğimiz nereye gidiyor ben de bunu çok merak ediyorum açıkçası.
Peki son olarak sizden bunu da bahsedelim. Geleceğe dönük plan ve projeleriniz var mı? Ne yapmayı planlıyorsunuz? Aktif olarak sürdürdüğünüz bir proje var mıdır? Bilgilendirebilir misiniz?
Tabii ki şöyle şu anda birkaç tane maçım kaldı profesyonel anlamda. Onları tamamlıyorum. Tamamladıktan sonra Allah nasip ederse de şu önümüzdeki 2 ay 3 ay içerisinde Yalova'mıza güzel bir spor tesisi katıyorum. Kickboksundan tut Muay Thai'ye, Wushu'ya, boksundan tut Jiu-Jitsu'suna, işte küçük çocuklarımıza hareket eğitiminden tut jimnastiğine, işte fitness'ından crossfit'ine, işte kafeteryalı güzel bir spor salonu açıyorum şu anda.
Yeri falan belli mi peki?
Yeri şu iki yerle anlaşma aşamasındayım. Yanı Yalova'da olacak. Yine Yalova'nın dışına çıkmayacağız. Yalova'da olacak. Yalova'da çok güzel bir tesis katıyoruz. Güzel bir insanlara bilgimizi aktarabileceğimiz 8 veya 10 tane hocamızla beraber çalışıp da Yalova'ya hizmet edeceğimiz güzel bir spor salonu açıyoruz Allah'ın izniyle.
Büyük bir dövüş merkezi o gibi.
Merkezi gibi bir şey. Yani crossfit ayrı, kickbox ayrı, işte fitness tarafı ayrı, pilates tarafı ayrı, işte jiu-jitsu tarafı ayrı, dans sahası ve bachata olan farklı bir bölümü de olacak. Ondan sonra çocuklar için işte hareket eğitimi olan yer olacak. Gel pis pisi. Gel. Bak şimdi seni görecekler. Bu kiloyu nereden aldı diyecekler. <laughs> Gel atla.
Meraklı bunlar. Öyle.
O zaman şimdiden hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Biz de sizin açılışınıza muhakkak geliriz, takip ederiz.
Tabii ki ben sizi çağıracağım tabii ki. Geleceksiniz beraber inşallah açılışımızı yapacağız beraber.
Tabii. Takip ederiz. Açılış haberini de yaparız.
Tabii ki, tabii ki.
Bizi çok güzel şekilde ağırladınız.
Ne demek, geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Sorularımıza cevap verdiniz. Biz çok teşekkür ederiz.
Mutlu oldum. Yine beklerim inşallah.
Son birkaç tane maçınız kaldı demiştiniz. Onun da şimdiden başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.